bunca zaman bana anlatmaya çalıştığını kendimi bulduğumda anladım. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Bir tek yaşanarak öğrenilmiş hayat. Okuyarak, dinleyerek değil. Bildiklerini bana neden anlatmadığını anladım. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün Kayıpmış. Aşk peşinden neden yalın aya koştuğunu anladım. Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden hiç ağlamadığını anladım. Ağlayanı göldürebilmek ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Gözyaşımı kalkaya çevirdiğinde anladım. Bir insanı herhangi biri kırabilir. Ama... Bir tek en çok sevdiği acıtabilirmiş Çok acıttığında anladım Fakat hak edermiş sevilen Onun için dökülen her damla gözyaşını Gözyaşlarıyla birlikte Sevinçler terk ettiğinde anladım Yalan söylememek değil Gerçeği gizlememekmiş marifet Yüreğini elime koyduğunda anladım Sa ihtiyacım var gel diyebilecekmiş güçlü olmak. Sana git dediğimde anladım. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diye bilmek mi sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anladım. Sana sevgim şımarık bir çocukmuş. Her düştüğünde zırıl zırıl ağlayan Büyüyüp bana sımsıkı sarıldığında anladım Özür dilemek değil Affet beni diye haykırmak istemekmiş pişman olmak Gerçekten pişman olduğumda anladım Ve gurur kaybedenlerin acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururu olmazmış. Yüreğimde sevgi bulduğumda anladım. Ölürcesini isteyen beklemez sadece. Umut edermiş bir gün affedilmeyi. Beni affetmeni ölürcesine istediğimde anladım. Sevgi emekmiş. Emek ise vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar. Sevmekmiş.